Değerli oğlum Necip, öncelikle sana oğlum diyerek hitap etmem yaşımdan ama daha önemlisi bundan onur duymamdandır. Ben Fenerbahçe Kongre üyesiyim ve iyi bir taraftarım. Ailem ve Saracoğlu'ndaki her maça yıllardır gideriz. Bu hafta da Beşiktaş maçında oradaydık. Ama ailem için daha önemlisi 6,5 yaşındaki ikiz oğullarım Sernomi'de sahaya çıktılar ve asla unutamayacağım şöyle bir olay cereyan etti. Oğlum, ben sana düştüm ama ben Fenerbahçeliyim. Artık Beşiktaşlı mı oldum diye sana soruyor. Sen hayır, sakın üzülme. Sen hala Fenerbahçelisin. Sen benim elimi tuttun diye artık ben Fenerbahçeliyim diye cevap veriyorsun. Ve ağlayan oğlum mutlulukla gülmeye başlıyor. Necip oğlum, böylesine gergin bir ortamda, senin için önemli bir sınav öncesinde yaşadığını düşündüğüm stres içinde oğluma bu yaklaşımın senin kocaman bir yüreğe, muhteşem bir karaktere sahip olduğunun ispatıdır. İyi Fenerbahçeli eşim ve ben bütün maç boyunca senin başarın ve mutluluğun için Beşiktaş'ın kazanmasına dua ettik. Oğlum, sakın ola maçı kaybettiğine üzülme. Sen insanlar kazandın ve emin ol ki Beşiktaş'a hizmetin spordaki performansınla ölçülmez. Necip oğlum, varlığın memlekete ve insanlığa inancımızı arttırdı. Hayata motivasyonumuz yükseldi. Allah daima yar ve yardımcın olsun. Alnından sevgi ve hürmetle öperim.